Hmm. Acılısından alsaydım.
Bir ısırayım. Bir parça.
Tamam hadi. Bölürüm. Bölerim.
Bu neyle? Patlamış mısırlı mı?
Evet, patlamış mısır.
Hmm, şey daha güzel oluyor bence.
Ee, bal. Bal. Bir sos.
Keşke acılı alsaydım.
Hmm.
Acılı daha güzel.
Evet. Kabul ediyorum.
Ne diyor? Gel mi diyor? Ha, bomba mı attıracaksın Aras'a? Ha buna. Ne haber lan?
Gerçek.
Sen müdüre gelen çocuk musun?
Hayır.
Ha değilsin. Tamam, çok benzeyen bir çocuk geldi az önce müdüre. Şikayet etti.
Bir şey demiyorum abla.
Hı.
Bir de bir de hatta ben benim bir de acılısı gerçek daha iyi.
Hmm, bence de. Şey sevindi mi ayakkabıya?
Aa, aldık yavru bir tane.
Çok güzel dedi.
Hayır.
Yavru köpek.
Ha, gel. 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 Korkmasın. Gel gel. Eray gel. Aras.
Allah.
Ekmek aranızdan biraz verebilir misiniz acaba bu yavruya? Islak bu yavru. Seveceğim ama üstüm ıslanacak. Kusura bakma. Tamam mı? Gel. Aferin. Afiyet olsun. Aferin.
Bu hayvanları beslemek
Ölürler. Açlıktan ölürler.
Bir de bir de peygamber bir de peygamberimiz kızar.
Allah Allah. Kendi kar sen <laughs> kendi karnını doyur sen.
Biz bunu, bunu böyle aç bırakırsak hem açlıktan ölürler hem de Allah kızar.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunu kötü, kötü adamlar bunu beslemez. Allah belanı.
Sen elindekini ye, yoksa o senin elinden alacak onu.
Dur sileyim. Sildim.
Sevme, ellerin ıslak, şimdi yemek yiyeceksin. Şey köpek köpek ıslak ya.
Sonra poponda bir, bir şey ulaşacak.
Yemek yiyemezsin o elinle.
Anne! What the?
Oyun oynuyor oyun. <laughs>
What the?
Aras'tan
What the? What the? Gemiciler.
Aras Gölü. Hayır atlayayım deme. Islanmasın. Burada dursun değil mi? Islanmasın. Değil mi Aras? Islanmasın.
Sevmek için can atıyorsun ama sevemiyorsun değil mi?
Hı.
Islak diye. Aa! <laughs> Üstüne atladı. Elindekini ye, yoksa o senden önce yiyecek.
Ana.
Oyun oynuyor oyun. Bayağı da iyi bir köpeksin sen ya. Patilerin kalın. Aa, oyun oynuyor. Ay ısırma. Oyun oynayacağım diye bacağımı da kaptın ha. Bacağımı da kaptın oyun oynayacağım diye. Ne yapıyor bu çocuklar? Bir sağa bir sola koşturuyorlar. Ne yapıyor bunlar ya? Bir sağa bir sola koşturuyorlar değil mi?
Islandı.
Ee, suyun altında mı gezdin?
Hı.
Ye ya da köpeğe ver.
Kör olur ya.
Abur cubur sevmezler ama.
Allah.
Abur cubur zararlı onlara. Üstün, üstünün hep ıslak olduğunu biliyorsun değil mi? Allah'tan içine su almıyor. Köpek bile sizden uslu çıktı.
Ya ne tatlı ya.
Bak uslu uslu oturuyor. O bile sizden uslu çıktı.
İyi ki çağ iyi ki çağırmışız. Değil mi?
Hı hı. Hem ıslanmamış oldu.
Hı hı.
Değil mi Aras? Değil mi oğlum?
Hı hı.
<laughs> Bir ısırmak için hamle yaptın bacağından ama yakalayamadın.
Macun, macun, macun.
Valla üzülmeyeceğini bilse senden bir ısırık alacak Aras. Üzülmeyeceğinizi bilse. Aa bak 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 ısırıyor.
Hepsini. Hot, hot. Aç.
Hadi ekmeğini ye, ekmeğini ye. Hem oynuyoruz hem yiyoruz.